Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere yeni başlayan, içinde aşk, kaos, intikam, entrika hepsinin bulunduğu Hercai dizisinin karakter tanıtımını yapacağız. Yalnız başlamadan önce kanalımıza abone olmayı, beğenmeyi, zil tuşuna basmayı, bir de isterseniz yorumlarınızı eksik etmeyiniz. Nasuh Şadoğlu. Şadoğlu ailesinin ağası ve dedesidir. Şadoğlu ailesinde en büyük çınardır. Dudak uçuklatan soy bağını korumak ve Şadoğlu soyadını yaşatmak için kendi öz kanım dediklerinin bile gözünün yaşına hiçbir zaman bakmaz. Azize Aslan Bey. Aslan Bey ailesinin çınarı olan yirmi yedi sene önce öldürülen oğlu ve kızının intikamını almak için intikam gecikir ama asla yaşlanmaz düşüncesiyle kinini her zaman diri tutmuş ve intikamını alacağı günü sabırsızlıkla beklemiştir. Şimdi bir benim babaanneme bakıyorum, bir de bu Azize Lucifer görünümlü korkutucu babaanneye bakıyorum. İkisini yan yana bile koyamıyorum. Televizyon izlerken beni bile çok ürkütüyor. Nigar Katarcı, Şadoğlu konağının emektar ve sevgi pıtırcığı bir kalfası. Zehra Hanım'ın en güvendiği, dost bildiği bir sırdaşı. Tüm hayatını konakta geçirmiş ve konağı kendi yuvası gibi benimsemiş. Gül Şadoğlu, entrika ve kaos içinde yüzümüzü biraz olsun gülümseten küçük bıcırığımız. İsmini dedesi Nasuh Bey'in annesi Gül Hanım'dan almıştır. Şirine halleriyle tüm gergin ortamları yumuşatan küçük mü küçük, güzel mi güzel ponçiğimiz. Azize Hanım'ın gelini Sultan Aslan Bey. İçinde her zaman güç sevdası olmuş, kızını kendisi gibi yetiştirmeye çalışan ve ileride oturacağı tahtın hayalleriyle yaşayan güçlü ve sert bir karakterimiz. Tüm yaşadığı eziyetlere boyun eğmiş, kendisini Azize Hanım'ın koltuğuna hazırlıyor. Yaren Şadoğlu. Şadoğlu ailesinin tek haskan kızıdır. Dedesi Nasuh Bey'in göz bebeğidir. Her zaman işine gelen insanlara kendisini yamamayı annesinden öğrenmiş. Kuzeni Reyhan'a karşı içinde sönmek bilmeyen kıskançlık ve öfkeyle büyümüştür. İstediklerini alabilmek için önüne çıkan her türlü engeli aşıp yıkıp yakacak kadar fettan bir karakter. Hazar Şadoğlu. Nasuh Bey'in en büyük oğlu. Tek derdi tasası ailesinin mutluluğu. Adamın başka hiçbir istediği yok ama başına gelmeyen kalmıyor. Sadece ve sadece kızlarıyla sınanıyor. Babasının egemenliği altında seneler önce karnında başkasından olma bebesiyle gelin diye getirdiği konakta her zaman aşağılanmalara, hakaretlere maruz kalsa da ne üvey kızının ne de karısının elini hiçbir zaman bırakmamıştır. Bu koca yürekli babamız kızlarına ve karısına her zaman destek olup sevgiyle büyütmüş ve desteğini hiçbir zaman esirgememiştir. Zehra Şadoğlu. Şadoğlu ailesinin özellikle de Nasuh Bey'in pek de ısınamadığı Hazar Bey'in eşi. Eşi Hazar Bey'in ve kızları Reyhan ile Gül için bütün haksızlıklara susmuş ve onların sadece mutluluğunu düşünmüştür. Ailesinin her zaman yanında olmuş, tek istediği huzur olan koca yürekli bir ana Miran Aslan Bey. Annesi ve babası öldükten sonra babaannesinin intikam tohumlarını ekip içinde yeşerttiği Sert duruşlu bir karakter. Sevgiye uzak, karizmatik duruşuyla etrafındaki bütün kadınların tek gözdesi. Hayattaki tek hedefi annesinin ve babasının kanının intikamını Şadoğlu ailesinden almak. Fakat Miran Bey'in hesaba katmadığı bir şey vardı. Aşkın en büyük intikamdan daha güçlü olması. Fırat Demirak. Aslan Bey konağında Kalfa'nın oğlu. Fakat Aslan Bey konağında ona hiçbir zaman Kalfa'nın oğlu gibi yaklaşmamışlardır. Her zaman kendi evlatları gibi görmüşler ve Miran'ın kardeşi yerine koyduğu ve yoldaşım dediği tek güvendiği insandır. Reyhan Şadoğlu. Çocukluğundan itibaren Şadoğlu ailesinin her zaman görünmeyen ve istenmeyen torunu olmuştur. Her zaman hapsolduğunu düşündüğü kalesinden kuş olup gitmeyi hayal ederek beklemiştir. Haksızlıklara maruz kalsa da ailesine ve dedesine duyduğu saygıdan hiçbir zaman ödün vermemiştir. Tam aşkı bulduğunu düşündüğü sırada kendini büyük bir intikam ateşinin içinde bulmuştur. Saf ve güzel kızımız ne olduğunu bile anlamadan Şadoğlu ailesinin kalesinden uçtuğunu düşünürken Aslan Bey konağının cehenneminin tam da içine düşmüştür. Handan Şadoğlu. Hem kendisi bir ağa kızı hem de Şadoğlu ailesinin tek varisinin anası. Bahtını ve kaderini şansa bırakmayan, önüne çıkan bütün engelleri ezip geçebilecek, kendi oğlu ve kızı için bildiği tüm haksızlıklara göz yuman, tahtını ve gücünü hiçbir zaman kaybetmek istemeyen bir karakter. Cihan Şadoğlu. Nasuh Bey'in en küçük oğlu, Hazar Bey'in kardeşi. Gözü babasının koltuğundan başka hiçbir şey görmeyen, kendi kızını ve oğlunu babasına yamandırmak ve babasına sevdirmek için ileride Şadoğlu ailesinin ağası olmak için ne kendi kardeşini ne yeğenini, hiç kimseye gözü görmeyen hırslı ve acımasız bir karakter. Azat Şadoğlu. Nasuh Bey'in tek erkek torunu. Yani bu demek oluyor ki Şadoğlu ailesinin tek varisi. Soyadlarını yaşatacak tek kişi. Kendisini bildi bileli amcasının kızı Reyhan'a aşık olmuş ama bunu her zaman içinde saklamıştır. Hiçbir zaman Reyhan'a aşkını itiraf edememiştir. Tek isteği Reyhan'ın mutluluğu. Daha doğrusu Reyhan'la mutlu olmak. Korkusuzca aşkının peşinden giderek hararetli hareketleriyle hepimizin dikkatini çekmeyi başarmıştı. Hanife Derbent. Evin her türlü hizmetini karşılayan ama biraz da içinde fesatlık bulunan, kendini Şadoğlu kadınlarıyla eşdeğer görmek isteyen ve her fırsatta kadınlığını Nasuh Bey'e karşı kullanmaya çalışan birazcık sivri dilli bir karakter. Melike Aştutan. Soyadı gibi aş tutan, ailesinin geçimini sağlayabilmek için gurbette Şadoğlu ailesinin konağında çalışan bir hizmetli. Reyhan ve Miran aşkına götürüp getirdiği notlarla ışık tutmuş. Fakat sonrasında acaba iyi mi yaptım, kötü mü yaptım diye çok arada kalmış bir karakter. Keriman. Aslan Bey konağının biraz aklı havada heyecanlı bir çalışanı. Aklını ve kalbini yaşadıklarına gömmüş, sırlarla dolu olduğuna inandığımız bir karakter.
üç, iki, bir. Kanalımıza abone olmayı diyemedim. Reyhan Şadoğlu, Reyhan Şadoğlu, Reyhan Şadoğlu, Reyhan Şadoğlu. üç, iki, iki. <laughs> Reyhan Şadoğlu, Reyhan Şadoğlu, Reyhan Şadoğlu.